Evet olur. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, ben Eymen. Bugün sizlerle birlikte e-futbol oynayacağız. E-futbol iki bin yirmi dört. Messi sen ağlama. Muska, Puska, Melana. Nasıl lan? Ya boşver ama. Sürdür. Maça gideceğiz şimdi. Tam bu ekran gitsin, maça başlayacağız. <coughs> Biraz hastayım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Puska, Puska. Dün Manchester United'la Manchester City maçı yaptım. Kaç kaç bitti biliyor musun? yedi sıfır. <laughs> Ben yendim. Güzel rapas. Burası dakika seksen dört. Hemen atmam lazım golleri. bir sıfır yeniyorlar. Onun maç bitecek. Son üç dakika. Hayır ya, sokayım ya. Öf ya. Dün maça başladıydık. O yüzden öyle hemen attı benim maça. Böyle. Hemen bir maç yapalım. Çok basit. yedi sıfır attıysam Manchester United'a, yok Manchester City'ye, yani buna da atarım. Kime maç yapıyoruz? Hayır mı? Yok. Hop. El nasıl yapsak sıçtık. Hop. Dakika kaç? Üçüncü dakikada gol geliyordu. Ulan. Pat. Hop, yap pasını, yap pasını. Yap şutunu. Atacağın yere. <laughs> Ayaksız.
Gel bakayım. Bak adam yaklaştı geliyor. Hop pas. Gittim kime verdim onu. <laughs> İbo sana da aynısını yapmıştım. Yedik sarı kartını. Arkadaşlar Şişko İbo var ya. Ona ben çok goller attım. Dermişim çok goller yaptım. O da Sergio Ramos'a. Uh. Bak İbo Real Madrid almış. Yunus da Paris'i. Yunus oynuyor oynuyor. Tamam mı? Sonra gidiyor. Hop. Kayıyor Ronaldo'ya arkadaşlar. Sonra İbo böyle. Lan Ronaldo'ma kayamazsın dedi. Sergio Ramos'u bir girdi var ya Mbappe'ye. iki bin on sekiz oynadık ama. Messi yoktu. Neymar vardı. Lan nereye kayıyorum be ya? Üç eşek yan yana oluyordu iki bin yirmide. Messi de geliyordu. Onun aferin onu. Yapmayın, kaymayın, kaymayın. Of of of. Ver pasını. Bak bak. Sen de biz. Hop pat. Arkadan girdim. Free kick var. yirmi birinci dakikada ben şu ana kadar iki gol attıydım. <laughs> Bir girdim oraya adama. Bak bak. Oo. Pat. Yo, ne sarı kartlıyor? Etimle girmişim ben. Siz şu an beş, beş dakika önce dakikadayız. Yani doksan dakika. Oyundaki doksan dakika. Bir saat oynamıyorum yani. Bir saat kırk dakika oynuyorum. on otuz dakika oynamıyorum. Hop verdim. Lan pas veriyoruz. Gidiyor. O adama veriyor. Kayın oğlum bana ne ama. Hakem de mantık. Lan. <laughs> İki sarı kartlı birbirine pas veriyor. Lan. Sarı kartsız biri girsin şöyle. Girir artık. Bak. Nereye giriyorsun? Hele bir yeseydik var ya. Git al Allah'ın hakemin intikamını. Attık golünü. Bak kaymıyorum. Niye kaymıyorum? Niye? Sonra yine sarı kart yerim.
Gel gir lan. Giremedi adam. Sen gir. Oy hiç güzel giriyor. Evet ben dedim. Hiç gireyim. Hele bir arkadaşlar sıçarım ağzına hakem. Orta sahada frikik kullanacak. Atarsın hocam. At kaçım açarım. Ne demek? Atamayacağı için. Bak köşe. Aha iki bin sekiz Ronaldo mu da? Ronaldo değil ki. İlk yarı bitti. Evet. Devre arası. Siz şimdi gülüyoruz ama şimdi gelecek goller. İzleyin. Ne dedim ben? Gol gelecek demedim. Bak gülümseyin işte. Ya ne oldu? Tövbe tövbe geç. Üst üste dur. Lan Zuatif de bir giremedi be. Adama girdi hakem görmedi. Kaleci mal mısın? Harbiden mal kaleci. Git alın. Bu gol hakeme girsin. Lan ayaksız. Ayaksız. Kaymayı biliyorsun ama gole gelince yok. Ayaksız. Sarı kart mı? Ha. Hakemi ben olsun girerim. Ve iyi olsun. Pat. Hop. Gel gir Zuatif. Hop. Sen girme hiç. Sen top bile alma hatta. Sarı kart hiç kimse top almaz. Adama kafa attı. Hakem görmedi. Hop. İkinci gol. Yatma yere. Bak. Öpüşüyorlar. E futbol ne yapmış ya buna?
Bunu artık baktım her oyuncum onun maskası sırkotla kayıyorum. Aynen aynen atarsın. Full bastım, ara pası da yaptım. Pat. Gider gol. Bu herif iyi oynuyor. Dedim bir dakika yaşamıyor. Hiç git al hakem ben intikamını. Kaymayı biliyorum. Atmaya gelince. Ben ne dedim? Kaymaya geliyor. Atmaya gelince bu. Aferin lan. Kim bu? Frank Ribery. Güzel kaydı. Git oğlum. Hop pat pat pat. Kaleci gol atarsa kaçımı açarım. Biliyordum. Kaleci ara pas. Ananı. Açmayacağım. Kaleci gol attı. <laughs> Gole bak gole. Tam, tam da doksan atmış, çok iyi. Baksana. Çatala da atmış olabilir. İbo'ya sorun. Yorumlarda İbo yazar inşallah. Pot. Lan. Çok güzel giriş yeri var tam. Sen alma, sen alma hiç. Ayaksız. Hadi yap arabayı. Onu. Geliyor mu? Dördüncü gol. Ben size dedim. İkinci yarıda gülümsemeyin dedim. üç sıfır oldu oğlum. seksen beşinci dakika. altmış beş, altmış birinci dakikada kaleci attı. Lan oğlum. Pazara gönderdi adam. Uf. Kaleci girdi. Kaleci giriyor. Atarlar ya. Attılar. Mal kaleci. Niye çıkıyorsun? Allah'ım. Başla. Yap arayı. Pat güzel ara. Git oğlum. Ayaksız. Yemin ederim ayaksız. Kim atmış? Lan daha demin iki gol attı adam. Şimdi ayaksıza dönüştü.
Hop. Bak zıplamıyor benim adamlar. Yes. Maç bitti. üç bir. Sevinmeyecek miyiz oğlum? Evet arkadaşlar, bu video bu kadarlık olsun. Görüşmek üzere, bay bay. Valla on beş dakikadan çok uzun video atamıyorum. O yüzden dedim yani. O yüzden bitiriyorum videoyu. Görüşmek üzere. Bay bay.